Hepinize merhaba. Hop. Evet arkadaşlarım, ben kendim değiştirdim ve Toca Life'da yeni güncelleme gelmişti ya. O zaman evime geçti. Bakın. Bu tur değil arkadaşlarım. Aynı ama aynı. Evim, duvar kağıt, bunlar, elbiseler. Hepsi değişik arkadaşlarım. Bunlar mesela değişik. Mesela arkadaşlarım en güzel kısmı burası ya. Arkadaşlar bu tura da benziyor. Arkadaşlarım merhaba arkadaşlar. Aa, kamera nerede ya? Ay kamera. Ay bu taraf. Ben buraya koymuştum. Evet. Kamera buradan çekiyordu arkadaşlarım bizi. Burada uzakta görebilirsiniz. Evet arkadaşlarım. Bugün giyineceğim ben. Kardeşimi her yere götüreceğim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bugün en yakın arkadaşımla görüşecekmiş. Ay, en yakın arkadaşı değil yani. İşte kankasıyla görüşecekmiş. Evet arkadaşlarım, kankam Mira ile görüşeceğim. Hı, ben kim bilmiyorum. Biliyor musun sen? Biliyorum kız. Nasıl bilmiyorum? Aa doğru, Miray'da. Evet, bugün benim evime gelecek. Evime geldiği zaman onunla beraber ve kardeşimi alıp Luna Park'a götüreceğiz arkadaşlarım. Luna Park'ı eski hesabımda görebilirsiniz. Yani eski videolarımda görmüş olabilirsiniz. Evet arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ama fark ettiniz mi? Orada bir tane oğlan vardı. Ablam ondan hoşlanmış. Bak. Yok arkadaşlar, siz ona inanmayın. Bu arada bir dakika bekleyin. Buradaki söylediklerim her şey, mesela aşk şeylere, öyle şeyler yalandır. Gerçek hayatta öyle şeyler yoktur. İşte öyle. Hadi gel tatlım. Sen konuştukça daha çok kötü oluyorsun. Şimdi ben seni mahvedecektim ama neyse. Hadi gel. Ay ben üstümü değiştirmedim. Dur burada. Arkadaşlar bir kapıyı, videoyu kapatayım. Hemen geliyorum. Bu arada arkadaşlarım ben üstümü değiştirdim. Benim telefonum bozuldu. Yarın gelecek. Hani şeffaftı ya. Yarın onun aynısı gelecek. Küçük hanım meyve suyunuz. <laughs> Bakar tatlım meyve suyu gelmiş. Ama ben az önce süt içtim. Ama iç bakalım. Benim için. Tamam. İnsan da kucağımdan çok çok yani ağır sen. Abla bana ne demek istiyorsun? Bulaşıkları yıkayacak mıydın? Ha pardon, hemen yıkıyorum.
Yıkanıyor. Buralarda süpürürsün. Şimdi bir dakika. Ben süpürürüm ya da ya. Buradan gerek yok. Biz abla bir yere gideceğiz. Ay tamam. Çok tatlı olmuşsun. Teşekkürler abla. Biz bir şey yapıp hemen geliyoruz. Bir dakika. Aa kardeşim. İşte geldik kardeşimin odasına. Ay kardeşim ya, odan çok güzel ya. En çok seninki güzel. Gerçekten öyle mi abla? Evet öyle tatlım. Şimdi çantayı alacağız tatlım. Ve çıkacağız. Arkadaşım da biraz sonra gelecek. Şimdi neler neler almak istiyorsun tatlım? En sevdiğim yatma oyuncağımı alacağım abla. Tamam. Al bakalım. Bir dakika arkadaşlarım. Tamam. Başka ne almak istiyorsun? Defter almak istiyorum. Defteri ne yapacaksın? Günlükümü yazacağım. Tamam. Bir tane de kalem ol o zaman. Şunu. Ben bunun hayranıyım. Evet. Yatağım bile öyle çünkü. İmziğimi koy. Ben imziğimi şimdi istemiyorum. Bence de. Elbiseni buraya niye koymadın tatlım? Koymadım. Gitarımı alayım. Gitar çalmayı mı biliyorsun? Gitarım aslında o benim ama arkadaşlar koyduk oraya. Evet. Arkadaşlar bu arada ben çiçeği o kadar çok seviyorum ki her yer çiçek dolu. Annem hep hayranı. Ay, annem diyorum. Annemi özledim ha. Ama onlar arkadaşlarım 5 ay iş yerinde de, iş yeri Antalya'da, o yüzden arkadaşlarım gelmiyorlar. Evet, sonra gelecek, göreceksiniz arkadaşlarım. Evet. Bu kadar mı almak istiyorsun? Aa dur. Ne oldu? Kurbağamı almadım. Hay neyse. Kapat bakalım, kapatıyoruz. Artık almak falan yok. Aa arkadaşlarım bu arada ben bunu tutmak daha çok ağır. O yüzden kendi çantamı kullanmayacağım. Bunu buraya koyacağım. Hadi gidelim anneciğim. Anneciğim diyorum ya ben de sana artık. Annem mi oldun kız sen? Doğru konuş ablamla. <clears throat> Neredeyse buradaki her şeyimi bitirdik abla. Evet ablacığım. İçecek ister misin diyorum. Neyse yarım kaldı. Bunu buraya koy. Ay. Bunu buraya koy. Sonra dönüşte alırsın. Hadi gel bakalım. Biz çıkıyoruz. Zeynep'ciğim. Tamam Kumsal Hanım. Ay, konuşamıyoruz ya. Evet hadi.
Hadi çıkalım. Anahtarı da aldık değil mi? Tatlı. Tatlı ablacığım. Evet. Evet aldık. Ay ne oluyor? Neyse arkadaşlarım, şimdi arkadaşımın yanına gidiyoruz. Sonra geliyoruz. Evet arkadaşlarım geldik. Aa bak Nasya orada. Nasya gel. Geldim. Aa arkadaşlar mı? Evet bu. Arkadaşlarım bu arada ben Nasya. Ben de değiştim. Tabii Kumsal'la beraber gittik. Kumsal da değişmiş. Evet biliyorsun. Ben de değiştim. Sen değişmedin tatlım. Sen sadece o hani şeylerin var ya senin boncukların. O zaman değiştin tatlım. Hı, tamam. Aa, Kumsalcığım arkana bak kim var. Sus, onunla gözükmemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlarım, işte bu beyaz saçlıdan bahsetmek istedim. Hani böyle kahverengi eskiden annem babam şey var ya, ondan hoşlanıyor işte. Sus. Ya benim hoşlandığım da burada yok. İşte. Karşınızda Nasya Hanım. Neyse hadi ya, boş verin onu. Neyse hadi. Boş verin hadi gelin. Bak şimdi ya, ben ondan çok hoşlanıyorum şimdi. Ona pamuk şeker vereceğim. Gel sen de istersen geliyorum. Merhaba Stella. Ay arkadaşlar. Ah, merhaba. Berk abi. Merhaba Berk abi. Merhaba Deniz abi. Ay işte arkadaşlar bunu Deniz. Sana pamuk şeker aldım. Bir de balon. Aa, çok teşekkür ederim. Ama biz balonu almıyoruz. Değil mi tatlım? Tamam. Çocuğu şey yapma. Peki ver bakayım bu bayrağı bana. Bayrak da senin Asya. Aa, teşekkürler. <sighs> Neyse. Sana bir şey almamış görüyorum. Boş ver alma. Neyse ben gidiyorum. Gitti. Biz de gidelim.
Hadi gel. Merhabalar. Anneciğim. Bu kim lan? Ha, ay o şeydi ya, unuttuk, korkuyoruz. Hadi binelim artık, biletleri aldık. Evet doğru, biletleri aldık. Ha, biz sinemaya gelmedik yani. O pamuk şekeri de hadi bitir tatlım ki binelim. Aa, bu çok güzel bir oyuncak. Buna binelim mi? Evet bakar, buraya bakalım. Ben bakıyorum. Heh. Evet gelin bakalım ama çantayı bırakalım. Kamera elinizde kalabilir. Tamam. Bayrağı da bırakalım. Pamuk şekeri. Yedi zaten kardeşim. Bunu çöpe atarsınız sonra. Tamam. O pamuk şekeri ben satıyorum. Atarım. Ha, tamam. Yalnız kaç kişi binecek? Bu küçük çocuğa binmesi yasak. Şuradan bir ölçelim bakalım. Evet tamam, binebilir. 3 kişi de biniliyor. Evet arkadaşlarım, şu an biniyoruz. Hızlı. Evet. Bir dakika. Evet. Niye başlamıyor? Aa, başlamıyor. Bir dakika. Evet. İşte böyle. Başı dönene söylesin lütfen. Çok eğlenceli. Arkadaşlarım gördüğünüz zaman biraz başım döndürdü. Biraz. Tamam. Şu kadar koyun. Tamam, bu değil. Ya da hızlı yapın. Tamam. Çok eğlenceli. Bekleyin. En aşağı indireceğim, durduracağım. Heh, inebilirsiniz. Bitti mi? Evet, bitti. Biraz başım döndü benim. Benim dönmedi. Bu pamuk şekeri ben atacağım. Bekleyin. Bayrağı da alın ya. Evet ya, istemiyoruz. Şurada çok var. Niye almadınız ben anlamadım. Neyse. Diğer aletlerimiz yok. Onlar yukarıda. Tamam, biz yukarı gideceğiz zaten. Hadi binelim. Biniyorum.
Hadi gel gel gitmeden. Oh, nerede geldi? İkinci kata gideceğiz biz. Biz de ikinci. Ay bir gelmezsen olmazdı zaten. Ne diyorsun abi ya? Neyse gel gel buna gidelim. Evet buna bineceğiz. Buna kim bakıyor? Eşyaları bırakalım şuraya. Tek bineceğiz. Ben bakıyorum. Ha, biz buna bineceğiz. Tamam. Başı dönebilir dediğiniz zaman söyleyeyim. Aa, çok eğlenceli. Tamam yeterli. Ne bilirsiniz? Gel tatlım. Abla bana bundan lütfen al. Olmaz. Lütfen. Tamam hadi. Yap bakalım. Yıldız. Abla lütfen tutabilir miyiz ki acaba? Stella'cığım ben tutabilirim. Yıldızlı mı? Tamam.